Merhabalar.
Merhabalar.
İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza geçtiğimiz gün bazı tavsiyelerde bulunmuştun.
Evet.
Dizi izlemelerini öneririm demiştin.
Hı hı.
Peki hangi dizileri izleyerek daha hızlı İngilizce öğrenebilirler, İngilizcelerini geliştirebilirler?
Eğer benim gibi 90'larda doğduysanız bu dizileri mutlaka biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir veya hani günümüzde çok popüler olduğu için kafeleri de açılıyor, restoranları da açıyor bu konseptlerde. Mutlaka görmüşsünüz. Öncelikle Friends'i öneririm. Oldukça sıcak bir ortam, sitcom ortamında geçiyor dizi. Konuşmalar da oldukça günlük hayata yakın ve eğlenceli de bir dizi. Eğer biraz hani sosyeteye karışayım, daha farklı bir dil hani keşfedeyim diyorsanız Gossip Girl'ü öneririm. Bu da gençlik dizisi. Biliyorsunuz ki New York'un en popüler semtinde geçen bir dizi. Aşk, entrika konuları da var. Bence sıcak bir dizi, yani seveceğinizi düşünüyorum. The Big Bang Theory öneririm. O da gençlik dizisi. O da eğlenceli oldukça. Seinfeld öneririm. Oldukça eski bir dizi. Ancak bölümler kısa, çok uzun değil ve yine bir sitcom orta, yani bir ev kapalı mekanda geçtiği için diyaloglar da daha sıcak ve daha hızlı akıyor. Onu da önerebilirim. Şu an aklıma gelen bunlar ama büyük ihtimalle How I Met Your Mother'ı da seveceğinizi düşünüyorum. O da oldukça eğlenceli. Yine sitcom, kapalı mekanlarda geçiyor ve diyaloglar oldukça akıcı ve daha sıcak. Ancak bu dizileri izlerken hani önce bir altyazı Türkçe olarak başlayın, ardından İngilizceye dönün. Hem telaffuzlarını hani kafanızda yer edinmiş olur. Aynı zamanda hani kelimeleri yakaladıkça bir şeyler çıkartmaya çalışırsınız.
Genelde sen İngilizce izlerken bu şekilde mi yapıyorsun?
Şöyle ki eğer atıyorum cümleyi anlamadım ama bir tarafından yakaladığınızda hani ne demek istediğini çıkartabiliyorsunuz. Bu da neye çıkıyor? Kelime haznenize. Yani kelimeyi ne kadar çok kelime ezberlerseniz hani bazı şeyleri cümlede yakalayamasanız da aa belki burada bunu demek istedi gibisinden yakalayabilirsiniz. Ben genelde hani İngilizce izliyorum. İngilizce altyazı da hani, ama şöyle bir durum var. Eğer animasyon filmi de seviyorsanız onları da öneririm. Animasyon filmleri ve çizgi filmlerde hani dil daha sade, daha diyaloglar anlaşılır.
Anlaşılır.
Hani çok kelime yutmalar olmuyor. Hani günlük hayatta olduğu gibi. Onları da altyazı İngilizce, altyazı Türkçe izleseniz kelimeleri çok kolay yakalarsınız.
Peki vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.